Şimdi tabii panel e, içinde e, bir başka panel göstermek istiyoruz. Yani radyoları burada gösterdik, tamam, ama favoriler geldiğinde bunun kaldırılıp yerine başka bir tane e, gelmesi gerekiyor. Favorilerin içine göstermemiz gerekiyor veya işte ayarlar için yaptığımızda ayarlar panelinin gelmesi gerekiyor. Burada gene e, user control işlemini kullanabiliriz. Şöyle bir örnek göstereyim size. User control ile ilgili. Proje dedik, add user control dedik buradan. E, mesela burada şöyle diyebiliriz. E, bir tane panel e, tüm radyolar diyelim mesela burada. Bir tanesi de favori radyolar diyeceğiz. Mesela bunun bizim panelimizin genişliğine bakarak şurada bakın bir panelimiz vardı, hatırlayalım. Neydi o panelimiz? Panel flow layout orta. Değil mi? Orta panel mesela işte bunun genişliği üç yüz seksen altıya seksen altı. Geldik buradan. Biz de bunun genişliğini üç yüz seksen altıya üç yüz seksen altı yapalım. üç yüz seksen altı üç yüz seksen altı yaptık. Tamam. Artık ortadaki panelde burası tüm radyoları bize gösterecek. Bunun içerisine gene bir tane flow layout panel yapıyoruz. Ee, ve bunu da ne yapıyoruz? Docking özelliğini Docking parent diyoruz. İçini kaplatıyoruz yani. Tamamen bu olacak. Ee, bu arada e, panel tüm radyolar kısmına geldiğimizde e, şöyle bir gidelim. Bunun arka planını e, şöyle bir kontrol edelim. Neydi bunun arka planı? Web'ten şöyle dark magenta mesela. Ee, belki öyleydi sanırım. Bu da e, tam olarak hatırlayamadım ama şurada neymiş? Dark Orchid'miş. Tamam. Dark Orchid yapıyorum bunu da. Ee, çok şey değil sonuçta. Evet, bunu böyle yaptık. Şimdi bakın. Bunun içerisine buradaki e, bütün şeyleri alacağım. Elemanları. Daha önce buradan eklemiştik. Tekrar tekrar yapmaya gerek yok. Kontrol, kontrol. Devam ediyorum. Aşağı doğru iniyorum şöyle. Kontrol. Seçtim, seçtim. Evet. Joy F M'i de aldım. Tamam, bakın hepsini aldım. Kontrol C diyorum burada. Edit'ten bakın bunu kopyalıyorum. Geliyorum yeni yaptığım panelin içine tıklıyorum. Edit'ten paste diyorum arkadaşlar. Otomatik olarak geldi. İçine yapıştı. Diğerleri dışarıda kaldı gördüğünüz gibi. Şimdi hemen e, burada bizim şöyle tekrar kenarına tıklayalım. Flow Layout Panel arkadaşlar. Flow Layout Panel'de e, şurada Auto Scroll özelliğini True yaptığımızda bakın içinde artık kaymaya başladığını görüyoruz. Artık ne oldu? E, orta paneli ayrıştırdım. Yani bir tane e, panel tüm radyolar diye seçeneğimiz gelmiş oldu. Bu güzel oldu benim için. Bunu yaptım.
Ee, mesela buradan da e, örnek verelim. Bunun gibi bir tane daha mesela şey yapmak istiyorsunuz diyelim. User control. Tabi burada hemen şöyle yapmamız lazım. Build, rebuild diyeceğiz arkadaşlar. Onu meydana getirecek. Ondan sonra form içine geldiğinde bakın radyo panel bir taneydi. Bakın radyo panel bir taneydi. Şuydu. Ee, tüm panellerde hepsi geliyor. Bakın şimdi ne yapıyoruz? Buradan bunları temizliyoruz arkadaşlar. Bunları sildikçe arkaya doğru gidiyor arkadaşlar. Hiçbiri kalmadı. Bunlar gitti. Panel tüm radyoları şöyle ortaya bırakıyorum. Bakın aynen gelmiş oldu gördüğünüz gibi. Burada hatta şöyle bir şey var. Bunu sileceğim. Burada flow panel vardı. Orta panel. Onu da bir önce bir yok etmeliyiz. Çünkü artık burada iki tane şeye gerek yok. Şu medyayı da önce bir kaldıralım. Buradan bakın geliyorum. Panel tüm radyolar. Bunu alıyorum arkadaşlar. Bunu şöyle güzelce yerleştiriyorum. Hatta hiç uğraşmayın. Burada dock özelliğini kullanın. Docking özelliğinde left diyorsunuz. O kendisi yerleştirecek zaten. Tamam. Left docking özelliği left yaptık. Buraya yerleştirdi bakın. Artık bu panelin içerisinde çalıştığını görebiliriz. Buradan da bir start yapalım. Şöyle gelelim. Aa, bir dakika. Yes dedik. Bakın şöyle kaydını görüyoruz. <laughs> Tamam. Şimdi hatalarımız ne? Burada tabii Media Player istediği için onu çalıştırmıyor. Artık <laughs> Media Player'ımızı tekrar <laughs> geri yükleyebiliriz buraya. Şuraya geldik. Okey. Onu da mesela buradan ne yapacağız? Dock özelliğini left yaptık. Şöyle ortaya aldık mı da tamamdır. İsmini de şöyle bir yapalım. Tamam. Ee, build'den rebuild solution diyoruz. Herhangi bir hata yok. Tamam. Her şey yenilendi. Çalıştıralım. Bakın gördüğünüz gibi e, aynen şekilde geliyor. Ne farkı var? Öncekinde tek tek böyle içine yerleştirmiştik. Şimdi bir tane panel de yaptık. O panel de buraya gelmiş oldu. Oradan çalıştığını görüyoruz. Burada ne var tabii ki? Tıklayınca herhangi bir şey yapmıyor. Onunla ilgili aksiyonları yazmadık. O aksiyonları yazmamız gerekiyor. Dikkat ederseniz arkadaşlar e, burada artık bu panel e, tüm radyolar diye geçiyor. Yani e, şey diye geçmiyor. O yüzden burada her, tek tek butonlarla buna ulaşamıyoruz. Onun için şurayı açıp buradan ulaşmanız lazım. Artık bunun aksiyonunu tekrar burada kontrol etmeniz gerekiyor. E, o da ilginç oldu şimdi bizim için. E, bunu nasıl yapacağız? E, şuradaki bakın radyo fenomen, radyo e, Bir sürü bakın şeylerimiz vardı, radyomuz vardı. Bu e, aksiyonları buraya alacağız arkadaşlar. Bakın şu aksiyonları alıyorum. Panel Best, Borusan, Fenomen. E, başka var mıydı? Eklediğimiz yok herhalde. Bunları alıyorum. Artık bu aksiyonlar buraya ait değil. Bizim form birimizin içine ait değil. Neyin içine ait arkadaşlar? Panel tüm radyolara ait. View code diyoruz. Bakın şuraya geliyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Tamam. Şimdi burada e, tabii <laughs> bunlar çalışıyor mu? Bunları nasıl bulacak? E, bunları bulamayacak tabii ki. Böyle bir problem var burada da. Panel tüm radyolar. E, şuradan bir aksiyona bakalım. Click olduğunda ne yapacak? Best F M click çalışacak. Mesela buna geliyoruz. Bu olduğunda ne yapacak? Borusan click çalışacak. Bu geldiğinde de işte ne yapacak? Buradan radyo e, panel fenomen çalışacak. Tamam, iç kısımda diğerlerine yapmamıştık zaten. Ee, şöyle tekrar bir rebuild solution diyorum. Çünkü bunlar bakın kendi komponentlerdir. Ee, okey. Şimdi buradan burada problemimiz ne? Ee, Media Player'ı bulamıyor. Çünkü bu formun içinde Media Player. O yüzden biz şimdi forma erişim yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Ee, ne yapacağız buradan? Global controls ya da şöyle diyelim. Controls controls nokta e, bizim formumuz nerede? Controls global, şunu bir bulmam lazım. Ee, bu, bu kendi kontrolünü alıyor. Şöyle yapalım. System System environment environment ee, form bir, hayır gelmedi. Ee, controls um, ya bu şeye erişim yapabiliyoruz direkt bir şey noktayla. Onu bulmamız lazım.